Geldiniz abi.
Burası yıllardan beri süren Ödemiş Karpuz Pazarı. Ali amcamız bezlemeden yıllardan beri karpuz üreticisidir. Karpuzlarımız çekirdek. Kabak aşıya her zaman olduğu gibi karşı çıkıyoruz. Bunun sebebi de e, içinin sert olması, e, tatsız olması, milletin tamam milletin tamah edip de e, anladın mı, nefsini köreltmek amacı bu muhakkak satılıyor ama bizim Ödemiş'teki yıllardan beri karpuzlarımız orijinal, tat, lezzet, aroma, ağızdaki dağılması, ne anlatayım, suyu, her şeyinden farklı.
Tatsız olması.
Allah'a şükürler olsun. Bu sene biraz daha işlerimiz iyi gibi duruyor. bir liradan, bir liradan biz buradan toptan veriyoruz.
Toptan veriyoruz.
sekiz yüz bir lira arası bugün. Biraz e, çoğalmaya başladı. sekiz yüz bir lira arası. Perakende de terazide bir buçuk lira rahatlıkla satılıyor. İşler iyi ama daha iyi olması için çevremizdeki bu karpuz işinde uğraşan bütün pazarcı kardeşlerimize Ödemiş'i bekliyoruz. Karpuzlarımız bu sene çok güzel. Hele bundan sonra gelecek olan karpuzlarımız daha da güzel.
Ödemiş Belediye Başkanı'ndan teşekkür ederiz. Gene aynı pazarımızı aynı yere kurdurttular.
Evet.
Allah razı olsun zabıtalardan, amirlerden. Yalnız biraz da buranın e, tanıtımını yapmalarını kendilerinden rica ediyoruz, büyüklerimizden.
Evet.
Ödemiş Belediyesi olarak Ödemiş karpuzunu kendi programlarını lütfen tanıtın yani. Bizim buradan e, sahipsiz bırakmıyorsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun da kendi gittiğiniz yerlerde Ödemiş'in karpuzunu muhakkak muhabbetini, sohbetini edin yani. Başkanımızı buradan rica ediyorum.